Beni emlak kolay kolay etkilemez ama bu daire beni gerçekten etkiledi. Öncelikle bu bina yirmi üç katlı ve dairemiz yirminci katta. Mersin'in panoramik manzarası ve deniz adeta avucunuzun içinde. Merhaba, benim adım Aleksandra Sokolova, Income Mersin Emlak Ofisindenim. Bu daire beş artı bir, yani çok odalı. Şimdi birlikte sayacağız. dört yatak odası, üç banyo, sauna ve birçok ekstra özellik var. Gerçekten de büyüleyici bir daire ve hem Türk oturma izni hem de Türk vatandaşlığı için uygun. Daire gerçekten harika. Özellikle vurgulamak isterim ki burada her şeyden tamamen memnun kaldım. Mükemmel bir planlaması var. Hatta böyle bir gayrimenkul almayı düşünmüyorsanız bile daire Türk oturma izni ve vatandaşlık için uygun, planı iyi iki daire var. Antrede kullanılabilir bir dolap mevcut. Mersin'deki daireleri görmek için beğeni bırakın. Dairede daha fazla aktif gaz yapmak istediler. Antreye giriyoruz ve anlıyoruz ki sadece bir daireye değil, tam anlamıyla büyüleyici bir alana girmişiz. Misafirlerin rahatı için rica ettiler. Lütfen burada eşyalarınızı bırakabilirsiniz. Daireye girerken buranın sadece bir daire değil, etkileyici bir alan olduğunu anlıyoruz. Misafirlerin rahatı için ayakkabı ve kıyafetlerinizi bırakabileceğiniz derin dolaplar mevcut. Ayrıca misafirlerimiz için bir bahçemiz de var. İstenirse bu kolayca değiştirilebilir. Ee, ben kendi durumumda, yani kendi evimde, koridorda değiştirdim ve hemen e, çok kısa bir süre içinde böyle muhteşem bir alan ortaya çıktı. Cam bölmeler salonu ayırıyor ve zeminde burada seramik granit kullanılmış. Bakın ne harika ve geniş bir mutfak. Geniş ve aydınlık. Bu gerçekten arkadaşlar bir rüya. Taş tezgah. Tüm beyaz eşyalar için yer düşünülmüş. Lavabonun üzerinde pencere var. Oldukça fazla depolama alanı var. Bakın ne harika bir mutfak. Geniş ve aydınlık. Bu gerçekten arkadaşlar bir rüya. Taş tezgah. Tüm beyaz eşyalar için yer düşünülmüş. Burada hatta iki lavabo var. Lavabonun üzerinde pencere var. Oldukça fazla depolama alanı var. Ve burada Ama en ilginç olanı burada var. Camla kaplı bir teras var. Bunu açıp tamamen çerçevesiz bir cam terasa dönüştürebilirsiniz. Ama burada en ilginç olan şey arkadaşlar, manzara. Kocaman bir kanepe sığıyor. Partiler, tüm aile için dinlenmek ve keyif almak için harika bir yer. Bakın nasıl bir manzara açılıyor. Size biraz taze havamızdan vereyim. Salonda sizi muhteşem deniz manzarasıyla etkileyecek. Salon da sizi muhteşem deniz manzarasıyla etkileyecek. Burada neredeyse tüm duvar boyunca bir pencere var ve doğrudan şehir ve deniz manzarasına sahip panoramik bir görüntü sunuyor. Güzel, büyük bir salon. Mobilyası satılıyor. Mobilyayı kendi zevkinize göre seçimler yapabilirsiniz. Örneğin dekoratif objeler veya aksesuarlar ekleyerek alanı kişiselleştirebilirsiniz. İşte böyle bir duvar dekoru bulunduğu ortamı daha estetik ve dikkat çekici hale getiriyor. Ayrıca bu harika ve büyük alan hem dinlenmeniz hem de sevdiklerinizle keyifli vakit geçirmeniz için oldukça elverişli. Şimdi evin diğer odalarına birlikte göz atalım ve oradaki detayları da inceleyelim. Çocuk yatak odaları. Çocuk odaları geniş bir alana sahip. Özellikle belirtmek isterim ki burada yüz yirmi santimetrelik bir yatak var. Kocaman bir dolap. Bence çocuk odasında bu kadar büyük bir dolaba bile gerek yok. Ve oldukça fazla alan var. Çalışma alanı, çalışma masası, küçük bir dolap. Her şey gayet güzel yerleştirilmiş. Laminatın rengi de çok hoş. İkinci yatak odası aynı şekilde. Burada da oldukça büyük, geniş ve rahat bir yatak ve kocaman, kullanışlı, geniş bir dolabımız var. Dört kapılı özellikli kup. Ben bunun için olduğunu düşünüyorum. İkinci yatak odası da aynı. Ayrıca bir kral boy yatağımız ve dört sürgülü kapılı büyük bir gardırobumuz var. Sanırım daha küçük bir gardırop bir çocuk için yeterli olur. Ayrıca bolca depolama ve çalışma alanı da var. Banyo ortaktır. Bu çok tatlı. Büyük ayna, krema dolapları, B D fonksiyonlu duvara asılı tuvalet. Şimdi duş alıyorum. Tropikal duş. Her şey gömme olarak yapılmış. Geniş, ortak banyo. Geniş ve eksiksiz yapılmış. Burada bir modern havlu kurutucumuz var. Yüksek ve görkemli kapılar.
Her şey en iyi şekilde yapılmış ve burada bir havlu kurutucumuz var. Yüksek kapılar, yüksek tavanlar, her şey en iyi şekilde yapılmış. Ayrıca dairenin üç cepheye, güneye, batıya ve kuzeye baktığına ve geçişli aydınlatmaya dikkat çekmek isterim. Çocuk yatak odası, büyük bir yatak, kocaman bir dolap ve kitaplar için ve ders çalışmak için harika bir alan. İşte böyle harika güzel bir yatak odası. Balkon, dağ manzarasının tadını çıkarmak için ama bizim daha başka balkonlarımız da var. Ebeveyn yatak odası sizi bolluğuyla memnun edecek. Birçok harika eşya var. Başucundaki dekoru çok beğendim. Özel yapım ve havalı. Balkon dağ manzarası için ideal. Başka balkonlarımız da var. Ebeveyn yatak odası bolluğuyla memnun edecek. Büyük yatak ve komodin güzelce yerleştirilmiş. Banyosu da aynı şekilde güzel. Her türlü güzelliğiyle sizi gerçekten şaşırtacak bir yer burası. Mesela iki kişilik oldukça geniş ve konforlu bir jacuzzi olması. Romantik mi? Bence kesinlikle evet. Ayrıca oldukça geniş ve kullanışlı bir lavabo mevcut. Bir de fonksiyonlu, modern ve asma bir klozet de var. Havlu kurutucu da düşünülmüş ve burada hemen yanında bir duşumuz var. İşte böyle tavanda oldukça şık bir şekilde konumlandırılmış. Ve burada en çok hoşuma giden şey ayrıca bir saunamızın da olması. Saunadan çıkınca duştan geçiyoruz. Bu gerçekten harika. Ev sahipleri burayı biraz farklı bir amaçla kullanıyor. Ama kabul edin bu da oldukça. Ve burada en çok hoşuma giden şey ayrıca bir saunamızın da olması. Saunadan çıkınca duştan geçiyoruz. Bu gerçekten harika. Ev sahipleri burayı biraz farklı bir amaçla kullanıyor. Ama kabul edin bu da oldukça kullanışlı. İşte ebeveyn yatak odasında böyle ilginç bir banyo var. Burada ayrıca duvar dekorumuz var. Çeşitli güzellikleri e, saklamak için harika bir alan ve gerçekten harika bir giyinme odamız var. Bakın, kocaman dolaplar. Bu dairede depolama sorunu yok. Büyük dolaplar, giyinme odası ve duvar dekoruyla her şey için alan var.
İstediğiniz her şeyi yerleştirebileceğiniz bir alan var ve burada yangın merdivenine çıkışımız var. Yatak odasında bir teras bulunuyor. İşte böyle bir ebeveyn terası. Burada buyurun çamaşırlarınızı kurutabilirsiniz. Burada yıkayabilirsiniz. Burada saklayabilirsiniz. Rahat mı? Rahat. Peki her şeyi değiştirdiyseniz o zaman balkona çıkıp bu güzelliğin, dağların, şehrin tadını çıkarabilirsiniz ve harika dağ havasını soluyabilirsiniz. Böyle bir daireyi nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bakın ne kadar güzel. Tüm Mezitli ayaklarınızın altında. Buradan denize sekiz yüz metre mesafe var. Mükemmel, tertemiz ve büyüleyici plaja kadar uzanan yol boyunca ilerlerken bu bölgedeki en yüksek ve e, en dikkat çekici binalardan birine ulaşacaksınız. İşte tam olarak böyle bir yerden bahsediyoruz. Gerçekten de mükemmel, eşsiz bir plaja kadar uzanıyor. Ve bu, bu bölgedeki en etkileyici, en yüksek ve en görkemli binalardan biri olma özelliğine sahip. Bu daireden ise göz alıcı, nefes kesici ve harika bir manzara açılıyor. Gerçek bir sinema salonu, ailenizle veya arkadaşlarınızla gelebileceğiniz bir yer. Aileniz ve arkadaşlarınızla birlikte gelip iyi ses kalitesiyle rahat ve konforlu bir ortamda harika bir film izleyebileceğiniz gerçek bir sinema salonu. Ya da dilerseniz YouTube incelemelerimi de burada izleyebilirsiniz. Ayrıca burada bir spor salonu da mevcut. Ancak bu sadece sıradan bir spor salonu değil. İp atlama ve kettlebell ama aynı zamanda diğer havalı egzersiz aletleri. Altyazılar tarafından oluşturuldu.
Siz ne düşünüyorsunuz? Umarım beğenmişsinizdir. Açıkçası ben çok beğendim. Kendin için alır mıydın? Evet, alırdım. Burada yaşayabilir miydin? Evet, harika. Burada bambaşka bir atmosfer var. Gerçekten layık, güzel, konforlu, büyük, lüks bir daire. Harika bir panoramik manzaraya sahip, iyi bir konumda, bakımlı bir komplekste. Genel olarak burada her şey bir araya gelmiş ve ayrıca hayata dair bir bakış açısı da kazanabilirsiniz. Ayrıca Türk vatandaşlığı da biriktirebilirsiniz. Çünkü sadece bu daire yetmeyecek, fiyatı çok cazip. Diğer güncel teklifleri web sitemizde görebilirsiniz. Girin, oturma izni veya vatandaşlık seçeneklerini inceleyin. Başka alternatifler de bulabilirsiniz. Ya da WhatsApp üzerinden bize ulaşın. Telefon numarası ekranda. Size ihtiyacınıza ve bütçenize uygun seçenekleri göndereceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler sevgili ve değerli dostlarım. Hepinize ayrı ayrı minnettarım. Sizi tüm kalbimle seviyorum. Ve tabii ki buraya kadar izlediğiniz için Teşekkürler sevgili dostlar. Sizi seviyorum ve tabii ki Mersin'de sizi büyük bir heyecanla, sabırsızlıkla bekliyorum. Hepinizi orada görmekten büyük mutluluk duyacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.